Anne. Hadi artık. Aç gözlerini.
Nasıl?
Aynı. Uyanmıyor. Kalk diyorum ama küs sanki bana. Beni dinlemiyor.
Annem aradı beni de. Babam evde söylenip duruyormuş. Bizi soruyormuş. Ben bir gidip bakayım, olur mu?
Tamam. Sen beni merak etme.
Haber ver bana bir gelişme olursa.
Hocam. Siz...
Ozan'dan öğrendim annenin rahatsızlandığını. Nasıl? Teşhisi neymiş?
Beyin kanaması geçirmiş.
Nasıl olur?
Bilmiyorum hocam. Doğru düzgün bir şey de söylemiyorlar. Durumu çok kritik hocam. Bir ara az daha. Hocam. Anneme bir şey olmasın ne olur. Ben dayanamam.
yirmi dört saat geçmeden bir şey söyleyemezler miymiş?
Hocam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım hocam. Hemen gelirim. Hocam, bu arada geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Hediye. Sen benim kalbimde hep bir yara olarak kaldın biliyor musun? Hep sızladı o yara. Hiç iyileşmedi. Keşke. Keşke bir şansımız daha olsaydı.
Tarık. Tarık. Aslım. Aslım sana emanet. Çünkü...
Hediye. Hediye. Hediye.
Bir saniye, bir saniye.
Lütfen çekilin.
Hediye.
Bir yudum su iç. Perişan oldun ağlamaktan.
Ben şimdi Berçin'in yüzüne nasıl bakacağım?
Berçin'in hiçbir şeyden haberi yok. Duymadı seni.
Duyacak. Berçin de duyacak, herkes duyacak. Herkes duyacak Ozan. Ben insanların yüzüne nasıl bakacağım? Bu utancla nasıl yaşayacağım ya?
Aslım, bak bakayım bana bir. Bak. Senin üzülmeni gerektirecek bir şey yok. Bu senin suçun değil. Babanın suçu.
Efendim yenge. De. Nasıl? Yenge doğruyu söyle, annem iyi mi? Tamam, hangi hastane? Tamam. Tamam, ben geliyorum.
Ne oluyor ya?
Annemi hastaneye kaldırmışlar.
Yürü hastaneye gidiyoruz.
Hadi çabuk olun, çabuk.
Dayan Hediye. Dayan, yetiştik. Doktorun nesi var, iyi olacak değil mi?
Tamam, biz hallederiz. Siz burada bekleyin.
Yenge. Yenge annem nerede? Durumu nasıl? Konuşsana yenge.
Yavrum yoğun bakıma aldılar. Doktor bir şey söylemedi.
Nasıl ya? Kimse hiçbir şey demedi mi?
Deseler söylemez miyim ben sana kuzum?
Allah'ım ne olur anneme bir şey olmasın. Ben onsuz yaşayamam.
Aslım. Tamam, bir sakin olur musun? Durumu neymiş öğreniriz. Hastanedeyiz en azından.
Doktor. Doktor hanım. Annemin durumu nasıl?
Anneniz maalesef beyin kanaması geçirmiş.
Beyin kanaması mı? Nasıl ya? Ne olacak peki? Annem iyileşecek mi? Kurtaracaksınız değil mi onu?
Hipertansiyona bağlı olduğundan şüpheleniyoruz. Tahliller tamamlanmadan bir şey söylemem hiç doğru olmaz.
İyileşecek ama değil mi? Atlatacak.
Şu anda bir şey söylemek için çok erken. Hafif bir şekilde de atlatabilir, durumu daha kötüye de gidebilir. Önümüzdeki yirmi dört saat çok önemli.
Yalvarırım kurtarın annemi. Ne olur. Ne olur yardım edin. Ben annemsiz yaşayamam.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen siz de bize yardımcı olun. Sakin kalmaya çalışın. Tekrar geçmiş olsun.
Doktor hanım. Çok kısacık da olsa görebilir miyim annemi ne olur?
Peki ama çok kısa lütfen.
Sakin ol. Annen iyi olacak. İnanıyorum ben. Ben buradayım.
Anne. Sana ne oldu böyle? Yapma böyle anne. Hasta olma sen hiç. Aç gözlerini. Ne olur aç gözlerini anne. Beni bırakma anne. Sakın beni bırakma. <laughs> Ben sensiz yaşayamam. Anne, gitme. Bırakma beni anne. Lütfen bırakma. Ben sensiz ne yaparım? Gitme anne.
El Fatiha. Amin. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Beni bırakma baba. Ben sensiz yaşayamam.
Hadi oğlum.
Bırak beni! Bırak!
Anne. Anne bırakma beni ne olur. Yalvarırım bırakma.
Aslım, sence de babana haber vermek gerekmez mi?
Berçin. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Hiç. Yardım etmeye çalışıyorum.
Aslım'ın söylediklerini duydum biliyorum.
O zaman babasının nasıl ciddi bir suç işlediğini de biliyorsundur. Adam resmen hırsız.
Berçin. Bunları konuşmanın sırası mı? Sen bu kadar anlayışsız bir insan mısın?
Hayır ama babasının yaptığı...
Babasının yaptığı. Aslım'ın değil. Bu yüzden Aslım'ı üzmeye hakkın yok. Hem de bu halde. Sen tüm duyduklarını unut.
Ya sen böyle bir şey benden nasıl istersin? Adam bizim evde hırsızlık yapmış diyorum sana. Suç işlemiş.
Biliyorum Berçin. Sen hiç kimseye bir şey söyleme. Ben halledeceğim.
Tamam ama nasıl halledeceksin?
Bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğim. Hiç kimse zarar görmeden bu olayın üzerini kapatacağım. Dediğim gibi sen hiç kimseye bir şey söyleme. Sen şimdi eve git. Bekleme burada. Ben seni ararım.
Dur. Sen gelme istersen.
Neden?
Annem yanlış anlayabilir.
Tamam. Ben şuradayım o zaman.
Anne. Nasıl oldu halam, iyi mi? Bir haber var mı?
İyi değil kızım. Hiç iyi değil.
Hadi siz gidin isterseniz.
Ha, yok biz iyiyiz böyle.
Ben yiyecek bir şeyler alayım.
Anne. Kötü bir şey oluyor. Anne. Anne beni bırakma lütfen, beni bırakma.
Anne aç gözlerini. Anne ne olur aç gözlerini. Anne beni bırakma lütfen, beni bırakma. Anne aç gözlerini. Anne. Anne yalvarırım. Anne. Anne lütfen beni bırakma anne lütfen. Anne. Anne lütfen. Anne ne olur aç gözünü. Anne. Anne. Anne.
Aslım. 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 Doktor Aslım. Aslım aç gözünü. Aslım.